Merhabalar herkese. Umarım herkes iyidir. Uzun zamandır, yani son o denizden sonra bir daha video çekme imkanı bulamamıştım. Şimdi bir de okullar açılması dolayısıyla KYK'ya başvurular başladı. Sanırım 12'sinde bitiyormuş. Ben de işte 2 yıl lisede yurtta kalan biri olarak ve 1,5 yılı, yani 1,5 yıl diyelim, 1,5 yılda üniversitede KYK yurdunda kalmış biri olarak yurda götürmeniz gerekenler, işte ihtiyaçlarınız, valizinize koymanız gerekenler nelerdir diye şöyle bir kısa bir video yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Umarım size faydalı bir video olur. Üniversite kazananları da şimdiden tebrik ederim. Hayırlı olsun. Umarım yani istediği yeri tutturamayanlar da seneye istediği bölümlere girerler diliyorum. Yani inşallah en güzelleri sizin olsun. Şimdi şöyle, beni tanımayanlar ya da hiç kanalıma gelmeyenler, yani beni ilk defa izleyenler için söylüyorum. Ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde 4. sınıf hemşirelik okumaktayım. İnşallah bu sene bizim de bitecek. Bizi 20 Eylül'de çağırdılar. İşte 20 Eylül'de ben kaçında, 17'sinde gideceğim. <laughs> İşte bizim için de böyle bir okul sezonu başlayacak inşallah. Şimdi çok uzatmadan ben direkt işte neler götürmeniz gerekiyor onlardan bahsedeyim. İlk olarak, bu önümden bakarak söyleyeceğim çünkü bayağı bir liste yaptım. İlk olarak kıyafet. Zaten önce yapmanız gerekenlerden biri yaşadığınız, yani yaşayacağınız şehri, üniversitenizin bulunduğu şehrin mevsimini önce bir araştırmanız gerekiyor. Mesela benim Zonguldak <laughs> böyle yaz kış yağışlı bir yer. Yani ne götürebilirsiniz? Bot, işte çizme tarzı şeyler gibi. Mesela ben onları götürmüştüm. Siz de işte mesela Antalya'daysa çok fazla kışlık götürmezsiniz. Ama yani yazlık yere yazlık götürüldü, yani nasıl anlatayım? Büyük, yani çok kış olan bir yere de çok yazlık götürmenin bir manası yok. KYK dolaplarında eğer KYK'da kalıyor, yani bu video KYK'da kalanlar için olacak büyük ihtimalle. Çünkü diğer yurtlar nasıl hiçbir fikrim yok. KYK dolaplarında yerler sınırlı. Bir kısmını işte dolaba sığdırırsınız. Bir kısmını da bazanın altına sığdırabilirsiniz. Bazan, valizlerinizi falan oraya. Biz öyle kullanıyoruz daha doğrusu.
Baza altı için ve dolap için kilit. Yani KYK dolaplarınız nasıl bilmiyorum ama bizimkisi kendinden kilitli, anahtarıyla direkt kilitliyorsun. Ama baza için asma kilitler var şöyle. Yani şuraya bir yere fotoğrafını koyarım internetten bulup. Onlardan mutlaka alın. Aklınızda bulunsun. Çünkü o bazanın altını kilitlemeniz gerekecek. Ve elbise askısı. Mutlaka yanınızda götürün çünkü KYK yurtlarında vermiyorlar. Gelelim ikinciye, terlik. Şimdi şöyle bir şey, bence en az 3 tane terlik almalısınız. Neden 3 tane diye sorarsanız. Bir yurdun içinde giydiğiniz terlik olur. Bir banyoya girerken giydiğiniz terlik olur. Bir de oda içinde giydiğiniz terlik olur. Yani bizim şöyle odanın bir kısmına kadar terlik, yani dışarıda geldiğimiz ayakkabıyla terlikle giriyoruz. Bir kısmından sonra yani nasıl diyeyim size böyle çalışma masalarının olduğu kısma ve içerideki yatakların olduğu kısma biz dışarıdan geldiğimiz ayakkabı ve terlikle girmiyoruz. Bu bizim odamızın kuralı. Bence siz de öyle yapmalısınız. Çünkü dışarıdan geldiğiniz ayakkabıyla terlikle yatak odasına girmeyin. <laughs> Yani hiç şey temiz değil. Zaten şu an pandemi döneminde, yani pandemi virüs söz konusu olduğu için zaten öyle bir şey yapmayın. Eğer öyle bir şey yoksa odanızda da siz bir öneride bulunun yani oda için. Benden size tavsiye. Dediğim gibi 3 tane terlik almalısınız. Havluya gelirsek ben bornoz tavsiye etmiyorum. Çünkü bornozlar kurumuyor. Ki şöyle bir şey var, yer sıkıntısı var. Mesela bizim yurtta biz işte kaloriferleri falan seriyoruz. İşte kurutmalık var. Kurutmalık da kurutuyoruz aşağıda. Ha, gelmişken onu da söyleyeyim. Yani çamaşır makineleri ve kurutma makineleri var KYK'da. Hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ama kendi çamaşır tozunuzu ve yumuşatıcınızı falan kendiniz götürmeniz gerekiyor. Onun dışında yer bulmanız çok önemli. <laughs> Sabah erken giderseniz tabii önce siz kaparsınız ama eğer öğlenleri falan giderseniz boş yer bulma imkanınız imkansız. Çünkü bizim yurdumuz 1500'ü geçik büyük ihtimalle, öyle bir şeydi sanırsam <laughs> hatırladığım kadarıyla. Ama sizin yurdunuz azsa eğer öyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Sonra el havlusu alın, saç havlusu ve vücut havlusu size yeterli. Havluya geri dönersek. İşte şampuanınızı, duş jelinizi zaten unutmayacağınızı düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Yurdunuzun yanında market falan varsa oradan da alabilirsiniz. Kendinize yük yapmayın. Benden size bir tavsiye. Diş fırçası, diş macunu, ıslak mendil, sıvı sabun, bunları yine yan tarafta marketlerden bulabilirsiniz. Mesela bizim yurdun yanında bir şok var. Biraz ileride A101 var. O yönden sıkıntım olmuyor benim.
Zaten çarşıya falan gittiğinizde de eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Önce bir gidin, etrafı tanıyın, yurdu tanıyın, işte personel ablaları tanıyın. Çok tatlı oluyorlar, güvenlik görevlileri falan. İğne iplik, iğne iplik mutlaka götürün çünkü anneniz yanınızda olmayacak. Kendi başınızın çaresine kendiniz bakmanız gerekecek. O yüzden mutlaka iğne iplik, makas götürmeniz gerekiyor. İşte zaten elektronik eşyaları laptop, tablet, şarj aleti, kulaklık, üçlü priz. Eğer yurdunuz izin veriyorsa üçlü priz de götürebilirsiniz. Daha rahat olur sizin için. Zaten yurtlarda sizin için birer tane priz oluyor. Bir çalışma masanızın yanında, bir de yatağınızın hemen üst tarafında. Yani bizim öyleydi. Kendinize ait priziniz bulunacak zaten. Bir de mutlaka yanınızda flash bellek götürün. Kırtasiyelerde oluyor ama hani hocanın anlattıkları. Siz yine de hoca anlattıktan sonra hemen gidip flash'ınızı atıp işte çalışabilirsiniz kendi bilgisayarınızdan. Onun dışında böyle mutfak eşyası olarak kupa, iki tane, en az iki tane götürün. Su bardağı, tabak, bıçak, çatal, kaşık, aklınıza ne gelebiliyorsa götürün. Çünkü gerçekten ihtiyacınız oluyor. Kendinize küçük bir ayna götürün. Kendiniz için, <laughs> yani kız arkadaşlar için söylüyorum bunu. Mutlaka götürün, yani sizin için rahat olacaktır. Su ısıtıcısı, eğer yurdun, yani çoğu yurt diyeyim size, yani KYK'larda yasak. Buldukları an direkt alıyorlar, el koyuyorlar. Onu söyleyeyim. Ama bulmadıkları sürece sıkıntı olmaz. Ütüyü biz arkadaşımla ortak almıştık, o da arkadaşımla. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani bir arkadaş bulun kendinize, yakın bir arkadaş. O da arkadaşınız olur. İşte başka bir odadan kendi sınıfınızdan arkadaş olur. Onunla birlikte ütüyü alabilirsiniz. Çünkü ütü fiyatları bayağı fazla. Saç kurutma makinesi zaten kendiniz götürürsünüz. Unutmayın ama. Bunları dedim. KYK yurtlarında kalanlar için nevresim getirmenize gerek yok. Çünkü KYK'larda zaten herkese veriyorlar. Nevresim, çarşaf, işte ales falan veriyorlar. Onu da 10 gün içinde yani 10 günde bir değiştirme fırsatı veriyorlar size. Onun dışında banyo için işte lif, sabun. Bunları yine çarşıya çıktığınızda oradan alabilirsiniz. Yanınızda götürmeyin. Ama yine de listenize ekleyin. Yanınızda ağrı kesici, yara bandı mutlaka götürün. Dezenfektan ve maske, bunları kesinlikle götürmeniz gerekiyor. Şimdi kalabalık yurtlar olacak bizimki gibi. Biz asansöre bile 10 kişi binmiş insanız. O yüzden bizim için dezenfektan, maske çok önemli.
Mutlaka götürün yani. Unutmayın. Orada arayacağız, alacağız diye. Çünkü oralarda da bitirirler yani. Kırtasiye malzemeleri, ben çok defter, yani nasıl söyleyeyim size, defter, kalem tüketen birisiyim. Zaten not, not ala not ala. Gerçi nasıl anlıyorsanız dersi bakarsınız bir kendinize göre. Bu tabii ilk önce bir fakültenizi tanıyın. Derslerde hocalar nasıl anlatıyor, neler nasıl anlayabilirim ben diye kendinize göre ayarlarsınız yani. Tırnak makası, törpü, cımbız, bunlar hep kendinizin kişisel eşyalarınız. Mutlaka götürün. Ya da listenize ekleyip oradan alın. O da size kalmış. Tıraş makinesi, parfüm, toka, takı ve makyaj malzemeleri. Unutmayın, yazın bir kenara. Size faydalı olacağını düşünüyorum. Benim listem burada sona eriyor. Ne anlatmam gerekiyor size başka? Şu anlık yok gibi. Eğer eksik bir şeyler varsa beni izlediyseniz aşağıda yorumlarda yazın. Şunu şunu unuttunuz, bunu bunu getirin, bunu bunu getirmeniz gerekiyor diye. Yine yazın. Bu videoya gelip aşağıda yorumları okumayan, yani okumak isteyen arkadaşlar olabilir. Onlar için faydalı olabilir yani. Benim mutlaka unuttuğum vardır. Ama siz yine de <laughs> aşağıda yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Yorum yazın bana. Bol bol yorum yazın. Çok seviyorum yorum yazanları. O zaman benden bu kadar. Şimdiden Bülent Ecevit Üniversitesi'ne gelip işte hemşirelik bölümü öğrencilerine, yani hemşirelik okuyacak arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Umarım 4 yıl sizin için çok güzel geçer. Benim son yılım artık. Mezun olmak üzereyim inşallah. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.